Merhabalar, nasılsınız bakalım? Bugün 13 Ağustos güncellemelerini ve 16. Yıl dönümü etkinliklerine göz atacağız. Oyuna ne gelmiş, ne gitmiş, ona bakacağız. Şimdi öncelikle yıl dönümü etkinliklerinden başlayalım. Ondan sonra normal güncellemelerimize göz atalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak Mutlu 16. Yıl dönümleri görevi gelmiş. Nedir bu yıl dönümleri görevi? Aset'ten alınan bir görevmiş. Hemen bir gidip bakalım neymiş ne değilmiş. Evet, Mutlu 16. Yıl dönümleri burada var zaten. O, evet. Görev bu Baby Dragon atmış buralara. EMC'de de var yanılmıyorsam. Lüferson'da da var. Evet, şu şekilde. Baştan okuyalım kafanızı karıştırmamak için. Bu 16. yıl dönümleri görevi Aset'ten alınıyor. Yani Town attığınızda Karus Gate'in sağındaki NPC'den alınıyor. Nasıl alınıyormuş bakalım. Önce alınmadan önce bazı bilgiler var. Görev etkinlik süresi boyunca her karakterimizde sadece bir kere yapabiliyormuşuz. Bir kere yapınca şunları alıyormuşuz zaten. Her karakterle. Görevi tamamladığımızda görev ödüllerimiz tamamını alıyormuşuz. Hepsini yani, öyle tek tek seçmiyormuşuz. Ya da tek vermiyor. Görevi tamamlamak için Maradona, El Marat, Lüferson'un önündeki Baby Dragon, Bebek Dragon yaratıklarını kesiyormuşuz arkadaşlar. 10 adet de içlerinden çıkan Orange Flavored Union toplamalı. Yani bir soğan çıkıyormuş 10 tane. Onu verdiğimizde bu takas edilemez, satılamaz, depolanamaz ürünlerimizi alıyormuşuz. Topladığımız 10 adet bu eşyayı, soğan eşyasını Aset'e teslim ediyormuşuz arkadaşlar. O yüzden vermedi büyük ihtimal. 10 tane düşür öyle gel bana diyor. Envanterinde diyor. 10 tane soğandan yok diyor. Şimdi kimi koparıyorsun diyor. Evet. Bunu anladık. 16. yıl dönümü etkinlikleri görevinde ne yapıyoruz? Baby Dragon kesiyoruz. Nasıl kesiyoruz? Silahımızla değil. Yumrukla kesiyoruz. Yumrukla kesip düşürüp 10 taneyi biriktirdikten sonra NPC'ye gidip diyoruz ki al sana soğan, ver bana. Neler veriyormuş? Duration 10 adet duration veriyormuş. 3 tane Ascent Scroll veriyor. 3 günlük Magic Track veriyor. Hellfire Dragon kanat veriyor 3 günlük. 3 günlük toplama perisi veriyor. 15 günlük amblem veriyor. 3 günlük VIP şey veriyor arkadaşlar. Oo, hemen de düşmüyor ha. Biraz uğraştıracak büyük ihtimal. Neyse.
Arkadaşlar dediğim gibi bu 10 tane soğanı verdiğimizde, asete teslim ettiğimizde bu saydıklarımı bir seferde veriyor ve bir daha vermiyor. Farklı bir karakterde veriyor. Magic Pack, kanat, peri ve amblemi direkt olarak çalışır hale atıyormuş. Kullanabilir hale envanterimize atıyormuş. Baby Dragonlar yaratıklarından elde edeceğimiz patatesti, domatesti ve soğandı. Bu eşyalar 15 dakikalığına karakterimizi güçlendiriyormuş. Büyük ihtimal HP, STR falan veriyordur. Mage'lerin, Warrior'ların işine geldi bu. Evet, mesela bu sevimli patates, tatlı patates 15 dakikalığına karakterimizin savunma değerini 175 ve elemental savunmamızı 30 arttırıyormuş arkadaşlar. Yani Fire, Ice, Lightning. Güzel. Yani depolamak lazım. Geniye koyacaksın. Apple Flavored. Evet, bu domates de 15 dakikalığımıza karakterimize HP ve mana değerini 1000 arttırıyor. Dediğim gibi mage'ler yaşadı. 10K'yı görür, 11K'yı görür artık hesap şeyler. HP'lerimiz. Bakalım. Soğanımız 15 dakikalığına. Ha, bunu istiyordu görev içinde. 15 dakikalığımıza saldırı gücümüzü 10, %10, STR, Dex, MP, Int değerimize 5 ekliyormuş arkadaşlar. Bu da Warrior ve okçular için herhalde. Güzel saldırı değeri çünkü. Güzel. Evet, amblem bu. Burada verdiği amblem. Bakalım neler veriyormuş. Bayağı uzun olacak video ya. Daha güncelleştirmeler gelmeden 5 dakika oldu herhalde. Bu amblem %20 X veriyor. Artı 50 defans veriyor. 300 ağırlık veriyor ve 2 NP veriyor arkadaşlar. Bu birinci yıldönümü etkinliğin görevinden verilenler. Bunu da söyleyelim. İkincisi Ultimate'in zindanı diyor arkadaşlar. Büyük boss'tur Ultimate'i biliyorsunuzdur. Vilforce haritasını işgal etmiş. Ultimate, onu siktir et. Arkadaşlar bu da herhalde Asset'te. Başka yerde olmaz bu etkinlik muhabbeti. Evet, burada. Dungeon of Ultima. Bu Ultima'ya bakalım. Bunları da söyleyelim. 80 ve üzeri olmak lazımmış arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Zindana bir seferde en az 20, en çok 30 kişi giriş yapabiliyor. Eğer zindan içerisinde ölürsek veya tamamlayamazsak tekrar giriş yapabiliyormuşuz. Onu da söyleyeyim size. Zindan görevini de günde bir kere tamamlayabiliyormuşuz. Büyük ihtimal kaos gibi falan sayacak herhalde tıkladığımızda. Dur bakayım. İkinci seçeneğe tıklıyoruz. Enter Dungeon of Ultima diyoruz. Evet, şu şekilde. Şu an 7 kişi var. 3 dakika 38 saniye sonunda burası 19, 18, 19, yani 20'nin altı olursa biz iptal ediyor direkt. Ama 20 ile 29 şeyini alıyor herhalde. Evet, zaten burada da yazıyor. Zindana nasıl giriş yapıldığını gösterdim size. Event Manager Asset NPC'sinde ikinci sıradaki Dungeon of Ultima'ya tıklıyoruz. Karşımıza geliyor zaten. Enter Dungeon of Ultima diyoruz ve Yes I will enter diyoruz bu şekilde. Bakalım. Toplam 10 dakika. Ben herhalde şey yaptım da şimdi de kimse olmadığı için herhalde 7 kişi falan çıktı. Geri sayım dediğim gibi 20 sayısına ulaşılmaz ise zindana giriş iptal ediliyor. 19 olmaması lazım. 20 ile 29 arası. Katılımcıların sayısı falan zartı. Tamam. Bu şekilde ekranı yani şeye girmek istemiyorsak cancel yapmamız lazım. Önemli bir uyarı var. Onu hemen okuyayım. JR'den 60 dakika önce ya da yarım saat 30 dakika sonrasına kayıt olabiliyormuşuz. Hani girerken buga ya da çıktığımızda hemen giremiyoruz herhalde. Garip bir şey. Bunu da söylemiş olduk. Bu arkadaşlar 16. yıl dönüm etkinliklerinden gelen iki tane şey. Ben fazla beklerdim. 1+1 falan. Önceden getirdikleri için herhalde getirmediler. Bunu kapatabiliriz. Gelelim normal güncelleme notları 13 Ağustos 2020'ye. Evet. Knight Online'ın 16. yıl dönümü etkinlikleri aktif hale gelmiş. Yani o gördüğünüz Soğan'da, Baby Dragon'da, Ultima'ydı. Etkinlikleri birden fazla olduğu için herhalde iki tanecik şey getirmişler. Etkinliklere bak. Evet. Şimdi Fortune Box satışı sona ermiş arkadaşlar. Bunu 2 hafta önceki güncellemede de söylemiştim. Artı 7'ye %100 atma SC'si çıkıyordu içinden. Mavi kutuyla eşdeğer bir kutuydu. Bunun satışı sona ermiş arkadaşlar. Bu da Asset'teydi zaten. Kaldırılmış. Ya yine bahsetmek istiyorum. Şu Magic Attack Scroll'u ya pusa getirin ya kaldırın. Geri zekalı iş yapıyorsunuz. Hala 90 M bu. Yani biraz aklınızı başınıza alın lütfen. Zaten para kazanacaksınız. Mage'çiler alacak. Pazarlarda arıyoruz. Biraz daha ucuz alabilmek için 90 M gibi bir ücret veriyoruz. Ya kaldırın ya pusa ekleyin. Onu da şimdi yine dile getirmek istedim. Belki izliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Fortune Box'tan sonra Aska Fruit, Cardinal Jewel ve Tarantula dişlerinin dropları 3 katına artmış. Gitmeye kalk 2 saat sonra 2 atar anca, ona da 3 kat yükseltmişler. Yani arkadaşlar bu toplanabilir eski para muhabbeti işte, para kasma. Tarantula 200 kaydı, 100 kaydı. 3 katına yükseltmişler. Ama eksisi var. Kesin düşürdüler. Ayrıca görevi teslim ettiğimiz Evet. Artık biliyorsunuz oyun içi para kazanmayı istemiyor. İstemiyor sizin Entity Game. Para, yani oyun içinde para kazanmamızı hiçbir şekilde istemiyor. Bunu yanlış da anlayabilirsiniz. Char dizmeye çalışıp hani kazandıklarıyla char dizmeye çalışan da var. Ev kirasına kadar ödeyen de var, faturasını, zartını, zurtunu onunla geçinen de var. İstemiyor arkadaşlar. Diyor ki ben diyor oyundan para size kazandırmayacağım diyor. Zaten belirli. Onu da söyleyeyim size. DC Premium çekmeyin. Açıkça söylüyorum, çekmeyin. Gold Premium çekin. Bronze çekin. Hadi çok PK'ya çıkıyorsanız, param var diyorsanız var çekin. Ama DC kesinlikle çekmeyin. Videoda atamıyorum zaten. Çünkü droplar yok. Eğer bir teaminiz yoksa BF'de, Krovaz'da, dış farmda. Dış farmda çok atmıyor. 2 saat dönüp 15M alıyoruz. Onun videosunu atacaktım. Sırf 15M'i görünce atmadım. Yani bu iki yerde Krovaz, BF'de yoksanız ya da AOC yerleşecek bir 100 bin liralık çarınız yoksa DC Premium almayın. Yok. Drop yok. Zaten olan küçük yarak kürek şeyleri de kaldırıyorlar. Arkadaşlar bunun açıklaması şu. Tarantula zaten 10K'ydı. Onda sıkıntı yok. Askafrit ve Kardinal Jewel 100'er K'ydı biliyorsunuz. Bunları 10K'ya düşürmüşler. Fakat 3 katını arttırmışlar. Sırf ben bunu okuduktan sonra gidip denedim. Ben bunu 10 dakikada alabildim. Sırf videoya koymadım yani. 10 dakika video uzayacaktı saçma zaman. Şimdi gidip bunu hemen gösterelim. Bu arada karus bastım. Onu da fark etmişsinizdir arkadaşlar. Buradan Cizarn ekibine de selamlarımı gönderiyorum. Mage Team'dir kendisi. Çok taş taşlı adamlar vardır. Evet. Lüferson'a geçelim. Bu arada biliyorsunuz Knight güzel simgeler ekliyor oyuna ama oyuncuyu düşünmeyen bir sistemi var. Ama güzel simgeler ekler yani. Bir tek o güzelliği var zaten. Belli olması lazım. Evet. Burada. Şimdi görevi zaten almıştım. İyi yaptım. Gittim içeri bir kahvaltı ettim falan geldim. Bakalım. Şimdi bunu ben 10 dakikada düşürdüm ama 3 katına düşüş şey yapmıştır diyor. Onu okudunuz orada. Gördünüz. Bakalım. Evet. 10K. Yani Entity Game ananızı ağlatacak arkadaşlar. Anamızı daha doğrusu. Pus fiyatları zart zurt zaten tek elde olduğu için fiyatlar bir hayli yüksek. EMC'de orada burada farmı bitiriyor. CZ'ye çıkacaksınız seve seve. Ya Krovaz ya BF dediğim gibi bu arada 10K kazandım gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Aska Fruit Kardinal 10K'ya tekabül ettirilmiş. Tarantula da 10K zaten 10K'ydı. 3 katına yani %0'ı 3 katı yine 0 oluyor. Değişen bir şey yok. Görevler sıfırlanmış. Tek güzel sevinebileceğim bir şey budur. Hemen bakalım görevlerimizin sıfırlandığına. EMC'den bakmak istiyorum.
Evet, bakamıyorum. Neden? Çünkü görevciyi bulamıyorum. Bir de şurada. Evet. Hepsi gelmiş buraya. Skill'lerimiz sıfırlanmış. Vega 3 kaldırıldı. Bir de Destan 2'ye el atsanız harika olacak. Vega'nın 3. Kanalı kapatılmış arkadaşlar. Kaos'ta testere bıçakları kaldırılmış. Yani bu yerde dönen bayağı bir canımızı sömüren testereler vardı. Biliyorsunuz Krowaz'da da var bu testereler. Testereler kaldırılmış. Kaos ödülleri 2 olarak gelecek. Yani artık makrocular, hileciler yaşadı. Mavi kutu alıyorsa 2 tane birden alacak. Ama bu Voucher of Oracle eşyasına dahil değilmiş. Buna da bakalım. Öyle okudu bitti olmasın da. Bunu da yapmasaydık bari. Şeydir o ya. Ha. Tamamdır. Dediğim gibi mavi kutu, kırmızı kutu, yeşil kutu, bunları X2 olarak alabileceğiz. Başka bir güncelleme yok. Video uzadı. Kusura bakmayın. Sistemimi dile getirmek zorundaydım. Bir de çokmuş gibi gösterip de iki tanecik etkinlik etkiledikleri için ve ben bunu okuduğum için bayağı bir uzun sürdü. Güncellemelerimiz bu kadar. Yani pek kayda değer bir şey yok maalesef. Yani siz tabii yorumlarda dile getirirsiniz ne olmasını. Ben bir Magic Power'ı dediğim gibi pusa getirin ya da iptal edin diyorum. 2 hafta olarak gelmişti. 6. ayına mı 5. ayına mı ne girdi? Biraz düzensiz bir olay var o durumda. Bu arada dediğim gibi Aska Fruit'ler 10K olmuş. Yani pek şaşırtıcı bir durum değil. Sadece skill'lerin sıfırlanması, onu da yapmaları lazım zaten yıl dönümünde. Evet arkadaşlar, güncellemelerimizi bu şekilde bitiriyorum. Okudum, yapmaya çalıştım birazını. Şeyde Ultimate'de yapmak isterdim de şimdi gitmem lazım. Ve sıkıntılar var biraz. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir durumu atlamışım. Onu da hemen söyleyeyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Çok çok özür diliyorum. Bunu da kapanış ekranında ben gördüm. Bu söylediklerim dışında, bu arada görüntüler bunlar. Bu söylediklerim dışında bu Asset'e Today Lucky Change bir seçeneği eklenmiş. Bu seçenek yani günde 9 M bunları atabiliyor. Yani güzel şeyler var. Lunar Tattoo var 15 günlük. %100 SC var artı 7'ye yükseltme. Bunu atabiliyor. Accessory Box atıyor. Draki Blessing'i atıyor. Bir adet atıyormuş. Süresi bir dakikaymış. Mavi kutu atabiliyor.
Magpie dönüşüm scroll atıyor. 350 armor atıyor. Bunlar üçer tane bu saydıklarım. Ve speed pot, yani hızlandırma koşu potu atıyor. Onu da hemen gösterelim 9 hemen. Hatta şimdi bir tane sizin için kırayım. PC alayım da. TV pardon. Çok özür diliyorum. Videonun sonunda bana onu göstermesi biraz sıkıntı oldu. Şimdi artı 7 %100 SC alınır. Ben şimdi çıkartayım da hemen satayım arkadaşa. Bu arada şaka bir yana yani güzel 9 eme. Tabi oranı yüzde kaçtır Allah bilir. 0,01 falan anca. Daha para vardır, evet. 8 M'imizi aldık. Toplam 9 M oldu envanterimizde. Asset'e gelelim. Şu seçenek tıklıyoruz. Bu şekilde bir tane pot aldım. Lazımdı zaten. Bu şekilde şansınızı deneyebilirsiniz günde 9M harcayarak, eğer bir şey çıkabileceğine inanıyorsanız. Şu seçenek, en sondaki seçeneğe tıkladığınızda bu saydığım şeyleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şansa bağlı. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.